üç Nisan iki bin yirmi dört Çarşamba, Ergün Yıldırım, Star Gazetesi. İrtifa kaybının kökenleri. Yerel seçimler siyasal öngörüleri alt üst etti. Çoğu kimsenin beklediği sonuçlar ortaya çıkmadı. Toplum beklenmedik biçimlerde, beklenmedik zamanlarda ve beklenmedik tercihlerde bulunabilir. Bunu bin dokuz yüz seksen dokuz ve iki bin on dokuz yerel yönetim seçimlerinde de görmüştük. C H P, merkez siyaset karşısında belediyeleri büyük bir oranla kazanmıştı. ANAP da merkez siyasetti. AK Parti iktidarı da öyle. Fakat son seçimler iki bin on dokuzdakinden oldukça farklı özellikler taşıyor. Bir defa C H P, Millet İttifakı olmadan da yüksek oy oranlarına ulaştı. Bu C H P üstelik bin dokuz yüz seksen dokuz C H P'sine göre belli farklılaşmalar içinde. Ankara ve İstanbul'daki adaylar milliyetçi ve sağ siyasetten gelen aktörlerden oluşuyor. Başka yerlerde de bunu görüyoruz. C H P ilk defa laikçi bir söyleme başvurmadı. İrtica geliyor ve tarikatçiler bizi kesecek gibi bir propaganda yürütmedi. DEM ve İYİ Parti oyları oraya aktı. Zımni ittifak hasıl oldu. C H P'nin bu sonuçlarından yola çıkarak epeyce yeni rüyalar görmeye başlayanlar var. O da ayrı bir konu. AK Parti muhafazakar siyaset olarak ciddi bir yenilgi yaşadı. Gerçeği gerçek olarak görmek gerekir ki sorunlarla başa çıkabilelim. Erdoğan irtifa kaybı ifadesini kullandı. Elbette bunun çoğul nedenleri var. Fakat belirgin hale gelen ve yönlendirici dinamiklere dönüşen ana faktörler önemli. Bunlar üzerinde durmak gerekir. Bu açıdan ekonomi önem taşımaktadır. Ben bunu konfor kaybını adil paylaşmama diyorum. Türkiye epeydir ekonomik sorunları yaşıyor. Bu sorunlar konfor kaybı ile ortaya çıkıyor. Daha lüks araba, daha iyi bir iş, yazlık sahibi de olma, yurt dışına da gitme, tatile de çıkma alanlarında azalmalara yol açıyor. Yine AK Parti iktidarında konfora alışan toplum şimdi burada kesintiler yaşıyor. Konfordan olma maliyeti ortaya çıkıyor. Bu maliyet adil bir şekilde dağılmıyor. Altı ve orta kesime fatura çıkıyor. İdareciler ve siyasal elitler konforlarına aynen devam ediyorlar. Çakarlı lüks arabalar, lüks tatil gezileri, yurt dışı seyahatler vesaire. Muhafazakar sosyoloji AK Parti ile ciddi imkanlara sahip elitler ortaya çıkardı. Normal olan da bu. Kurucu ruhunda adalet, refah, İslamiyetle uzlaşan devlet, dini özgürlükler, gayrimüslim hakları, demokrasi gibi ilkeler var. Bu ilkelerle bunu temsil eden elitler arasında tutarsızlıklar artmaya başladı.
İbni Haldun, lüksleşme ve konforla gelen dejenerasyon diyor buna. Elitizm, kibir, şımarıklık buradan doğar. Bunlar siyasal elitleri onu yukarı taşıyan sosyolojiden koparır. Bu nedenle ruhaniyeti ve tarihi özellikleriyle öne çıkan semtlerde tuhaf programları yapma pratikleri sergilenir. Kendi sosyolojisinden kopuşla parti içi oligarşi ve nepotizm yaygınlaşır. Adaleti kendi sosyolojisinde bile doğru paylaşmamayla beraber önce kendi camiasının oy kayıpları yaşanır. Türkiye genelinde yüzde onlara varan bir apolitik tavır var. C H P'ye vermeyen ama AK Parti'ye de vermeyerek sert bir şekilde mesaj veren bir tutum. Bunlar şehirli, medeni, eğitimli ve de muhafazakar bilinçle bütünleşen insanlar çoğunlukla. Siyasal propagandanın sert ve dışlayıcı dili en fazla bahsettiğim küskün oylara yansır. Çünkü medeni ve eğitimli insanlar kendilerinin önemsenmesini ister. Troll diliyle rehine alınan bir özne olmak istemezler. Özellikle yeni gençlerde bu eğilim daha yüksek. Bireysellik ve benlik temsilini isterler. Toplum yeniden barış siyasetinin diline doğru bir eğilime doğru kayıyor. Farklılıklara iyi bakan, sekülerleşme ve dindarlığı yan yana yaşayan bir kültürel dönem geliyor. Muhafazakar siyaset yeniden siyasal ihya ve tecdit tutumlarına yönelebilecek mi? Erdoğan seçim sonrası konuşmasında bunun işaretini verdi. Sonuçta liderlik kadar kadrolar, kuşaklar, konjonktür, AK Parti'nin potansiyeli bunu belirleyecek.